Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutlak değeri işleyeceğiz. Öncelikle mutlak değer ne demek? Nasıl yapılıyor? Bir onu işleyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutlak değeri işleyeceğiz. Mutlak değer aslında biraz karıştırılan fakat çok basit bir konu. Öncelikle karıştırılan kısmı anlatalım. Mutlak değeri hepimiz şu şekilde öğrendik. Mutlak değer dışarıya her içinde ne olursa olsun pozitif çıkar. Bu şekilde öğrendiğimiz için şöyle bir ifade bize her zaman yanlış geliyor. Öncelikle biz mutlak değerin ne demek olduğunu öğrenelim. Sonra bu ifadeleri inceleyelim. Mutlak değer demek sıfıra olan uzaklık demek. Bir sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığın 5'i hem 5 olarak alabilirim hem de eksi 5 olarak. Neden? Çünkü arasındaki mesafe benim için önemli. Şurası da 5 birim, burası da 5 birim. O zaman mutlak değerin negatif veya pozitiften ziyade bir uzaklık gösterdiğini bilelim. Evet, her zaman pozitif çıkar. Neden? Çünkü bir uzaklıkta mesela şey diyebilir miyiz? Eksi 3. Eksi 3 metre diye bir şey yok. Benim evim bu aslında bilinmeyen. Devreye girince mutlak değerin içi bizim için negatif bir sayı mı, pozitif bir sayı mı? Biz bunu dışarıya negatif diye çıkartmıyoruz. Şöyle. Şu şekilde gösterelim. X eksi 3. Buradaki ifadem belki de eksi 7'dir, belki de 7'dir. Örneğin mesela şurası 7 olsun. Aynen 7 eşitlediğimde ya eksi 7'dir ya da 7'dir. Biz o yüzden sadece bu mutlağın içinin eksi 3'ün eksi 7 olduğunu düşünüyoruz. Ya da x eksi 3'ün 7 olduğunu düşünüyoruz. Hani buradaki mutlak ifadeyi eksi olarak çıkartmıyoruz zaten. Sadece eksi 7 olabileceğini ihtimalini veriyoruz ve bu yüzden x mesela eksi 3 karşıya attığımızda artı 3'ten eksi 4 gelir. X eksi 4 değerini alır. Neden? X eksi 4'ü yazalım, tam görelim. X eksi 4 eksi 3 eşittir eksi 7. Tabi mutlakça eksi 7. O da dışarıya 7 çıkacak. Sağladı. Aynı zamanda bunu da gönderdiğimizde x eşittir 10. O zaman şuradan yapalım onu da 10 eksi 3 eşittir 7'den. 10'dan 3 çıktığı zaman mutlak 7. O da benim için 7. Yani 7 birim 7 birim. Eksi 7 birim diye bir şey olamayacağı için direkt 7 birim. O zaman biz mutlak değeri şöyle bir mutlak değer gördüğümüzde şunu diyebiliyoruz artık. X eksi 3 7 de olabilir. Eksi 7 de olabilir. Dikkat edin, mutlak değerin dışını pozitiftir. Negatif diye çıkartmadım. Sadece içinin negatif olabileceği ihtimali üzerinde durdum. O yüzden her iki ihtimal alınır ki ÖSYM genelde böyle durmuş. Bakalım sorulara. 2014'te eşitliğin sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Bizden tam sayı şeklinde mi istemiş? Evet. O zaman ben bunları değer vererek direkt kolay yoldan çözerim. Karşı tarafa atayım. Eksi artı uğraşmaya gerek yok. Şimdi 1. Buradaki ifadem benim x eksi 4'üm nasıl bir ifade? Mutlak. Burası da mutlak. O zaman her ikisi de negatif çıkamayacak. 3 eksi 2 eşittir 1 şeklinde diyemeyeceğim. Çünkü burası ne kadar eksi 1 de olsa dışarıya 1 diye çıkacak, değil mi? O zaman O zaman her iki ifadenin de neler olacağını düşünelim. Bir önce değer verelim. 0 ve 2 olabilir mi? 0 ve 0 artı 2, 2. Aynı zamanda 2 artı 0 olabilir. Aynı zamanda önce de yapalım. 1 artı 1 de olabilir. Şimdi 0 artı 2'yi. Burayı 0 yapmasını isterken buranın 2 olmasını istiyorum. 0 olacak tek değerim 4. 6'dan 4 çıktı 2. O zaman 4 sağladı. Birisi 4'müş. Şimdi mavi rengini deneyelim. 2 çıkmasını istiyorum. Nerenin? Bu ifadenin şuranın da 0 olmasını istiyorum. 0 yapan değerim 6. 6 yazdığımda 6'dan 4 çıktığı zaman 2 oldu. 2 artı 0 2 oldu, sağladı. O zaman diğer bir değerim kaç oldu? 6 oldu. Toplamını soruyordu. Son olarak turuncuyu yani 1'e 1'i deneyelim. 1 1 çıkması için 4'ten kaç çıkınca 1 olur ya da eksi 1 olur. Direkt zaten aşikar görünüyor. 5'ten 4 çıktı 1, 6'dan 5 çıktığı zaman 1. O zaman 5 olabilir. 10, 15. 2014 yılındaki soruda şöyleydi. Şurası 2, burasında 5 olması gerekiyordu. O tarzda da siz çözün. 16'ya bakalım. Şimdi şöyle bir ifade vermiş ve değerlerin çarpımının kaç olduğunu sormuş bana. Öncelikle bir mutlak değerimi yalnız bırakayım. 4 eksi x eşittir x eksi 2. Gördüğümüz gibi buradan da iki yolla gideceğiz. 4 eksi x eşittir x eksi 2. 4 eksi x eşittir x eksi x eksi 2. Buradan baktığımızda 4, bunu bu tarafa atayım, bunu da bu tarafa atayım direkt. İşleme geçelim. 2 artı olarak geçti, 6 artı olarak geçti, 2x. X eşittir 3 oldu. 3'ü yerine yazdım. 4'ten 3 çıktı 1, 3'ten 2 çıktı 1. Sağlar. Şimdi eksi dağıtalım öncelikle. Eksi x artı 2. Eksi x'ler birbirini götürdü. 4 eşit değil 2'ye. Buradan bir çözüm kümesi gelmedi. X değerler çarpımı demiş. Tek bir değer alır. O da 3'tür. Şuradan farklı bir değer mesela attık buraya. Aa, acaba işlem hatası mı yapıyorum? 2x eşittir 6'dan. Belki x tekrardan 3 tarzı bir şey bulunabilirdi. O da muhtemelen şıklarda çeldirici olabilir. 18. 2018'de de bu şekilde bir soru gelmişti. X aşağıdakilerden hangisi olabilirdi ve bütün şıklar pozitifti. Pozitif olacaksa şimdi ben pozitif bir sayıyla pozitif bir sayı toplamam pozitif olacak. Yani buranın içerisi benim için pozitif bir değer. O zaman olduğu gibi çıkar. X artı x artı 5 eksi 17 2x eşittir. Mutlak içerisinde 2x eksi 12 eşittir 10'a. Buradaki 10 benim için şunu ifade ediyor. 2x eksi 12 aslında şu 10. Belki bu şekilde bir 10 veya şu şekilde bir 10. Bu şekilde olduğunu alırsak bu Şöyle eksi 10'u alırsak da onu şuraya yazalım. Eşittir eksi 10. Karşıya atalım. Artı 12 eksi 12 eşittir 2, 2x, x eşittir 1. Yerine yazalım x'in 1, 5 1 daha 6, 1 daha 7, 17'den çıktı 10 sağladı. Hemen diğerine bakalım. Karşıya attık. Artı 12 22 eşittir 2x'ten x eşittir 11. 11 yerine yazdım. 11 5 daha 16. 16'dan 17 çıktı. Eksi 1 artı 1 de buradaydı. Yani 11 yazınca da sağladı. Hangisi olabilir? Şıklardan hangisi varsa o olabilir. 20. Buna göre x çarpı y. Şimdi baktığımda burada iki tane bilinmeyen var. Mutlak var. Burada tek bir bilinmeyen var. Hemen x eksi 2 eşittir x artı 8. X eksi 2 eşittir eksi x eksi 8. X'ler gitti. Buradan bir çözüm kümesi gelmiyor. X'e attım 2x. X'e attım 2'ye attım artı 2 diye geçti. Burası da eksi 6. X de benim için eksi 3 geldi. Eksi 3 yerine yazdığımızda eksi 3. Hep yerine yazın. Eksi 3. Eksi 2 daha eksi 5. Burası da 5 oldu. Zaten mutlakça sıfır olan uzaklıkları eşit. Yani x'im eksi 3 doğru. Eksi 3 yerine yazalım hemen. Y eksi 3'ün iki katından artı 6 mutlak değerce tabii eşittir y eksi 3'e. O zaman y artı 6 eşittir y eksi 3 veya y artı 6 eşittir eksi y eksi 3. Y artı 6 y'ler birbirini götürecek. Aynı ifade karşıya attık zaten gitti. Bunlar 6 eşittir eksi 3 olmadığı için çözüm kümesi boş küme burada. Bir şey gelmedi. Maviye bakalım. Bu tarafa attığımızda 2y diye geçti. 6 eksi 9. Y de bizim için eksi 9 bölü 2. Eksi 9 bölü 2'den cevabım eksi 20, eksi eksi artı oldu. Eksi artı 27 bölü 2.